Şşt. Sen neysin bu mu?
Senin ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle Surgen Sumulator 2013 oynuyoruz. Hatırlayanlarınız vardır, bir kere daha çekmiştim. Biliyorsunuz video silindi yani. Bir versene. Ya amına koyayım, Spider-Man'iz ya, bırak ya. Bırak. Şunu alacaksın sadece. Heh. Bir boka yaramıyor zaten. Böyle ağzını sikeyim, gene başladı. Böyle ittireceksin, yapacağım tek şey ittirmek böyle. Heh. Şimdi gelelim kalp ameliyatına. Aa, Muhittin abi değil mi lan bu? Muhittin abi. Sen bana borç tıkmıştın değil mi? Amına koydum seni şimdi. Allah siktim belanı. Bir de hattı değiştirmiş pezevenk. Karı pazarlayalım dedik seninle. 10 milyara tıktı kaçtı lan adam. Muhittin abi şimdi sana ateşli geceler yapacağım. Öl öl geber amına koyayım. Lan düş artık. Muhittin abi biraz yardım et, düşmüyor ya. Hı. Kaç. Kaç kenara. Saat maat her şey çekiyor. Heh. Çekilir misin? Vur. Şunu yapsana. Muhittin abi biraz yardım etsin ya. Ah kırdık. Bekle ananı satayım. Ananı ananı. Muhittin abi ölüyorsun. Ölüyorsun Muhittin abi. Lagda kaldı Allah. Cezanı versin. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Lan Muhittin lagda kaldı. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Bıraksana. Sıçayım ağzına, bırak. Öl geber amına koyayım. Sen bana borç tıktın. Pezevengin evladı. Dur lan, şu mavi şey yeşil mi o?
Ya sikeyim böyle. Biliyordum böyle olacağını ya. Muhittin abi ya. Muhittin abi ne yapıyorsun ya? Sen ne yaptın ya? Sen niye ölüyorsun ya? Lan oğlum bardak gibi siktir. Gıcık oldum sana. Heh. Al bir eline al al, Allah cezanı versin, eline alacaksın lan. Lan tabaktaki herkes her şeyi eline al demedik. Sikerim Muhittin, Allah cezanı versin. Bu bana borcu dıktığın için gel buraya. Kulağını keserim senin, ben Zaza'nın yanıyım la, bilmiyor musun? Kes la, kes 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 kes. Deş dalağını deş. Heh. Yamuk oldu. Heh. Oh, katliam yapıyorum. Yeter bu kadar katliam. Adam ölüyor. Muhittin sen nasıl bir insansın ya? Sen insan mısın? Vur. Buraya götür. Ortaya ortaya. Heh. Kırılıyor. Kırılıyor. Kırıldı lan. Hadi biraz daha. Hadi. Biraz daha. Aa, kırıldı, kırıldı, kırılacak, kırıldı, kırılacak. Kırıldı, kırılacak, kırıldı, kırıldı. Kırıldı, kırılamadı, kırılma. Kırıl lan bir. Sana ağzına sıçtım. Ya sikeyim böyle. Ya biliydim böyle. La gitme lan. Allah gitti vallahi. <sighs> Şunu alak o zaman. Heh, şimdi oldu. Çok yanlış şeyleri tutuyorsun. Aa Muhittin. Muhittin. Kırıl lan artık. Oğlum. He, soyan mı yazıyor lan bu kemikler?
Ha, son kemik kırıcı. Ben bu şeyin adını verdim. Çok kullanışlı bir şey. Şöyle ha. Dur. Çok ölüyor mu? Oha, ölüyorsun ölüyorsun. Ölmeden kır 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 kır. Ah, kır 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 kır. Son iki kemik hadi. Muhittin ölüyorsun lan, ölüyorsun ölüyorsun. Allah cezanı versin. Zaten ben de senin bundan ölmeni istiyordum. Kemik çorbası yapacağım şimdi. Allah. Aha. Ah. Daldır daldır daldır. Oh. Oh. Daldır daldır da dalağı falan kes de kurban da yeriz ya. Kurban eti olarak yeriz. Ben böyle atayım. Yok, olmadı. Oğlum ölüyor adam lan gerçekten. Acıdım şu an adama. Şöyle bir alırsam var ya. Ya da yere Allah öldü. Yetişemedik. Öldüm Muhittin abi ya. 6 dakikada adamı kaybettik ya. Vay garibine bakamıyorum da garibana. Öldü ya Muhittin abi. Ah. Dua edek Muhittin abi. Ama o pezevenge de dua edilmez ki, karı satıyordu yani. Şimdi bu Muhittin abinin filmleri falan vardır burada. Ya şu klavyeyi bir bırak bırak. Bu klavye ne kadar biliyor musun? Ben onu bit pazarından 15 liraya aldım. Ya bak Muhittin abi ara. Muhittin abi öldürdüğüm için arıyorlar ya. Git lan. Gel. Düş. Düş. Saat çıktı. Kasıyor lan o saatin markası. Kimsin Allah'ını seversen. Kimsin? Kimsin kim?
All right there, Nigel. It's your little piece here. A couple of gentlemen come round to Don't look like your regular constabulary.
Sen kimsin lan? Düş. Bakarım oğlum bu milleti.
İlaçlar milaçlar hep dağıldı. Ah! Hep bunu istemişimdir. At. Kitapları mitapları her şeyi dağıt. Amına koyayım kitapları. Böyle sürükle. Niçin sürüklemiyorsun? Hayır ya, anlamıyorum seni. Bitir. Heh. Oho. Bilgisayar atabiliyoruz mu acaba? Bitir bakayım. Yok, bitirmiyor. Bilgisayar kablosuz herhalde şey. Öyle. Bunu atıp videoyu bitireceğim. Ve hop. Hoppa. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bir dakika, nereden kapat?